Merhabalar dostlar, arkadaşlar üyelerimize özel hazırladığımız üç haftalık listenin bugün son günü on beş Eylül'de başladı. üç Ekim'de bitti arkadaşlar. yüzde yetmiş başarı elde etti ve borsamızdan daha fazla getiri elde etti diyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, tabi bu listeyi kimler gördü üzerine basa basa söylüyorum. Aşağıdaki katıl butonundan destek üç üzeri pakete sahip olan üyelerimizle profil sayfamdan abonelik kısmından abone olan arkadaşlar TikTok'taki arkadaşlarımız bunları görebiliyor. Şimdi bakın yüzde yetmiş başarı neye göre? Hisseler arkadaşlar bakın şu sütun, bakın şu sütun hisselerin gördüğü en yüksek değerler. Şu sütunda son gördüğü değerler ama bizim listemiz tepki hareketi üzerine kurulu. Bakın bu listeyi yayınlarken özellikle belirtiyorum. Tepki hareketi üzerine kurulu. Ne demek? Bakın on beş Eylül'de başlayıp üç Ekim'de biten listemize borsamız en yüksek on bir yirmi yediyi görmüş arkadaşlar ama üç Ekim'de dört altmış dokuzla kapatmış gözüküyor. Biz sadece arkadaşlar bizi ilgilendiren kısım sütun burası. Borsamız arkadaşlar on bin üç yüzde girdi listemize, on bir bin beş yüz kırkı gördü ve buradan on yedi tane hissemizden sadece arkadaşlar beş tanesi portföy oluşturan arkadaşlar on yedi hisseden beş tanesi borsamızdan daha düşük değere sahip ve yüzde yetmiş başarı. Yani buradaki arkadaşlar oransal olarak yukarıdakilerin hepsi borsanın üzerinde kapattı gözüküyor. Bakın Ege Pro yüzde otuz bir, S D T R yüzde yirmi sekiz, Viking yüzde yirmi üç, Yeşil yüzde yirmi iki. Bunlar en yüksek bu şekilde arkadaşlar görerek haftayı kapat, yani daha doğrusu üç haftalık görevini tamamladı. Siz de görmek isterseniz arkadaşlar dediğim gibi aşağıdaki katıl butonundan destek üç üzeri paketi görerek oradan arkadaşlar TikTok'tan da profil sayfasının abone kısmına görerek bunları görebilirsiniz diyelim. Ve buradan toplamda arkadaşlar on yedi bin liramızı her bir hisseden bin liralık aldığımızı düşünürsek on yedi bin liramızı arkadaşlar on dokuz bin yedi yüz on ikiyi de görmüş gözüküyor bu üç hafta içerisinde. Yeni liste dediğim gibi pazar günü. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.